Bak bak yıka bak. <laughs> Ters dönmüş. Utanmış tipe bak. <laughs> Üzgün kaldık.
Oğlum yapmayın lan. Vallahi canım acıdı.
Kolay gelsin.
Excuse me, bro. You're excused.
I'm
not your bro.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Abi bu çocuk niye Barış Y T B'ye benziyor kanka?
Allah'tan kolay.
Oğlum direkt Barış Y T B değil mi ya bu?
Amına koyayım.
Hiç şaşırmadım.
Çok güzel olmuş lan.
Bir daha gezecek misin? Görelim. Amına siktimin oğlu. Bir daha gezeceğim mi lan? Orospu çocuğu. Hadi. Bir daha gezeceğim mi oğlum? Al ibreti alem olsun. Orospu oğlu. Hadi. Bir daha
Oğlum sen manyak mısın? Hepsini asmış bir de kanka.
Oğlum? Alayınızı bekliyorum lan. Gelin hadi, bir cesaret olan bir daha gelsin yanıma. Amına kodumun oğlu.
Kanka delirmiş. Harbi ruh hastası.
Give me your worst. Roast me.
Blood curdling scream as you fell, bro.
Sikizm dinine inanan Sik erkekleri de bu dinde türban takıyorlar.
Sikim sikim adetler.
Kimse kimsenin sikine karışamaz.
Çok da sikimizde. Herkesin siki kendine. Her sike saygımız vardır.
Oğlum gerçek hayatta Spider-Man olsaydı bu arada Türkiye'de bunları şakasız yaşardı ya. Ben yaşayacağına inanıyorum kanka. Oğlum Spider-Man gerçek söylüyorum. Yani gerçek hayatta bir süper kahraman olarak insanların hayatlarını kurtarsaydı o anda biri yol geçerken onu bunu pandik falan atardı. Ben buna inanıyorum. Yaparlar yani bir şekilde. Ha, kimse atmazsa ben atardım yani, öyle söyleyeyim sana.
Criminal offensive side eye.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Ya. Tipe bak. Nasıl kızgın, bak bak bak.
Rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la ou bien du chagrin.
Ben de durmadan yıkıyorum ya ellerimi.
Par la fin, je
Çok güzel olmuş lan.
Tutsanıza çocuğun elini şerefsizler. Yeni gelinler abartmasanız mı artık? Çay içilecek mi sefere mi çıkacak belli değil. Annem odamın dağınıklığından cinnet geçirirken ben. Zorlu bir görev ama imkansız değil. Katı çalmışlar. İyi ki gördüm yoksa yüzecektim. Baba sen illegal bahis sitesi misin, ak mesaja bak.
yüz T L kazanmak isteyen harbiden bir babadan alınabilecek son mesaj ya bu kanka.
yüz T L kazanmak ister misin?
Bu ne oğlum?
Burcun ne bu arada?
Burçlar
Bana en son düzenli olarak mesaj atıyorlardı. Bilmem ne free bonus kazandın. En son adama geri dönüş yaptım. Seni ananı sikerim, bunlarla ilgilenmiyorum. Bana mesaj atma orospu evladı yazdım, engelledi beni. Artı normalde artı sitelerde aradım, bir de geri döndüm. Alo dedi. Arayacağım mı bir daha beni falan bilmem dedim. Geri dönmedi, ben anlamadım.
Gerçek değil.
Ya söylesene.
Yo dümdüz yazdım lan. Yazılıyor ama mesaj gitti mi gitmedi mi bilmiyorum, yazdım yani.
Oyayım.
Oyayım ne?
Bir normal numaradan arıyorlar. Bir de harici olarak artı dört ile birlikte arayanlar var. Size normal numaradan gelen oldu mu hiç? Normal bildiğin sıfır beş yüz otuz dört ile başlayan. Ben sıfır beş yüzle başlayana yolladım. Artı kırk dört var bir de. Artı kırk dört düzenli olarak. Her, herkese yolluyor mu bunları? Sana da geliyor mu?
Abi bizim numaraları sen mi verdin?
Harbi.
Adam bizim numaraları sen mi verdin? Evet. Oğlum diyorum ki geliyor mu? Sorun cevabı evet ya da hayır. Bir şaka yapma bir iki dakika.
Geliyor.
Geliyor, mu?
Geliyor.
Tamam.
Geliyor geliyor.
Tamam. Merak ettim sadece bana gelmesin diye.
Ne alaka? Ne alaka mı?
Bizi mi salladı o? Salak mısın ya?
Agalarda biraz böyle olabilir, evet.
Çekerken gaza basacağım.
Evet, yap şimdi. Niye gitmiyor?
Ne? Vites atmadım.
Evet, at vitesi. Attın mı?
Evet.
Şimdi bir daha dene.
Bu açık zaten.
<laughs> Niye gitmiyor?
Gaza mı basacağım?
Niye gitmiyor?
Gaza mı basacağım?
Ablacığım.
Araba çalışmıyor çünkü.
Bu ne amına?
Aşkım senin boyun kaçtı? bir elli ama bacaklarım uzun, uzun duruyorum.
San Andreas.
Anladım. Cihan bu ne orospu çocuğu?
Ah benim o gözünün içine bakarken kendimi
Or no hole.
Güzel olmuş. Ne güzel çalıyor lan adam.
Allah canımı alsa da kurtulsam.
Abdülkerim. Abdülkerim kavisli orta. Kafa gol!
Baba neler yaşanıyor ya kanka? Yine neler oluyor? Vallahi hiç anlayamıyorum. Videonun sesi niye kısılmıyor kanka? En sondayım.
Güzel olan ne biliyor musun? Bu arabadan dünyada sadece dört tane var ve ben Batı Yarımküre'deki tek arabayı aldım. Abu Dhabi'deki bir şeyhe reddedemeyeceği bir teklifte bulundum. Hadi gidelim buradan dostum, biraz takılalım.
君の中にある赤とき線それらが結ばれるのは真の像。
Oğlum şöyle bir balık olsaydım da sadece burada yüzüp geri dönseydim de arada sırada beynimi kaybetseydim, aklım gitseydi de aa burası ne kadar güzel mekan deyip de böyle loop'a girseydim, öyle bir hayatım olsaydı keşke. Amına koyayım ya.
Mekanda yanına bir anda oturup kahveni içsem ne yapabilirsin ki? Ense köküne tokadı bir korum, yetim yarağı gibi büzüşüp kalırsın oracıkta.
Sanki bir tık ayıp olmuş gibime geldi. <clears throat>
Oynanıyor final.
Demiştim ya ben sana ama beni dinlemedin, olsun bu da ders.
Babalar firar. Ah.
Çalarsa açamam da bir daha. Aramam.
Ne depremi ya, ne oldu? Nerede deprem oldu arkadaşlar? Geçmiş olsun. Nerede oldu? beş nokta bir deprem nerede? Chat'te durmadan deprem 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 yazıyorlar.
Malatya'da.
Kaç, beş nokta bir mi olmuş?
Hmm, görmedim onu henüz.
Can kaybı falandır, vırdır zıvırdır bir şey var mı? Geçmiş olsun çok arkadaşlar. <clears throat> Çok geçmiş olsun. İnşallah bir şey yoktur ciddi ya. Nerede olmuş ya?
Ben baktım ama bulamadım.
on dakika deprem. Bakalım. Nerede olduğu da yazmıyor. Çok geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah ciddi bir şeyler yoktur. Çok çok geçmiş olsun canlarım. Bir de aptallık da yazma. O deprem yaşayan arkadaş kardeşime diyorum. Deprem yaşıyorsan şu an çete gidip de deprem yazmazsın. Orada gidersin bir şey kapan, anladın mı? Bir şey kapan. Kendini bir korunaklı alana götür. Geri zekalı herif. Salak salak hareketler yapma. Yaşayan varsa da. Adam deprem olmuş, çete gelmiş deprem yazıyor. Ya burayı niye yazıyorsun? Korunaklı bir yere geçsene, kafanı aşağıya kapatsana. Bitmesini bekleyip aşağı insene. Bunu da yapma be kardeşim kendine. Tekrar geçmiş olsun, devam edelim.
Çekici olmanın dört altın kuralı. Bir, gülüşünden bile özgüven akması lazım.
Hadi bir.
İki, ses tonunu çekici yapabilmen lazım. Üç, bazen sana ulaşılmaması lazım. Gizemli ol.
Durduk bak tahta, kıskanç pislik patla, mermi gibi.
Dört, atarlı giderli olman lazım.
<clears throat>
I am Jose Mourinho.
Adamın mor gömlek giydiğini anlayana kadar beynim yandı.
Ee, evet, doping hafızayla Y K S birincisi olan öğrencimiz Onur Can Karagöz yanımızda şimdi. Babası oğlunu tebrik ediyor, gurur duyuyor oğluyla.
Doğru bu arada. İyiydi. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Şu an ne oluyor ya? Şu an bir şeyler mi oluyor? Biri Elazığ yazıyor, biri Malatya yazıyor, bir taraf Adana yazdı, birisi Ankara. Şu an chatte ne oluyor, fena salladı diyor. Biri Antep diyor. Ne oluyor lan şu an?
Malatya'da beş nokta üç olmuş.
Aynen.
<clears throat> Ya inşallah şaka değildir bu yani. Bu şaka olarak birileri yazıyorsa.
Değil, değil.
Benim sesim niye sekiyor lan senden?
Ha, benden sekiyor olabilir, kapat.
Hayır yani farklı farklı birden fazla yerde yazıldı da o yüzden. Farklı farklı yerlerde yazılıyor yani şu an. Antalya'da yazıyorlar. Düzce'de yazan var. Elazığ diyen var.
Malatya ve çevre illerde olmuş.
Malatya ve çevre illerde olmuş. Çok geçmiş olsun. İnşallah ciddi bir şey yoktur abi. Tekrar tekrar geçmiş olsun.
So this is an A minor chord.
Bunu gördük. Bunu gördük.
A while.
Oh, Braden, come on, dude.
Oh shit, my bad. I didn't mean to go.
Oh, you're good, you're good.
Becerebilir misin? Ulan ben kırk sekiz yaşındayım. on sekiz yaşındayken bile o senin dediğini yapamadım. At yarra.
Üflediler
Bu ne amına? Bu diyaloglar ne oğlum?
Karanlıkta gördüm.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Garantisi var, hatta kutusunu da alayım.
Reis yine geldi ya. Reis yine geldi.
Var hatta kutusunu da alayım.
Oh. Afiyet. Afiyet.
Amına koydumun eroinmanları.
Ne kadar?
Ya pipetimi bırak. Oğlum oturmadan bir çay koysana bana.
Bana ne amına? Baba pardon pardon.
Ne diyorsun lan? Yavşak.
Of.
Bir daha sinema biletini en önden alırsam neyim?
Oğlum şu chatte deprem muhabbeti bitmedi. Hala da sallamaya devam mı ediyor ya? Artçı mı yiyorsunuz yoksa arkadaşlar?
Yok da yeryüzüne çok yakında olmuş. Herhalde çok hissettirmiş.
Ya bitti de birileri ben deprem mesajını sırf okuyorum diye yoksa atmaya devam mı ediyor?
Yani bence de öyle olabilir.
İnşallah böyle bir şey yapmıyorsundur yani. Çünkü yani mideni sikerim öyle bir şey yapıyorsan. Bittiyse biter abi. Yani arka arka yapma, beni de korkutmayan insanlar için. Artçılarını yemeye devam ediyoruz.
Yani hepimiz gergin.
Ya gerilirim abi, tabii gerilirim ya. O dönemdeki o dönemi hatırlıyorum yani.
Evet.
Kötü bir dönemdi. Artçılar oldu abi küçük küçük. Bir can kaybı bir şey var mı? Bir ciddi bir mesele var mı? Bir yıkıntı ıvırdır zıvırdır bir şey var mı? O taraflarda olan arkadaşlar. Ne bileyim var mı bir şeyler, ciddi bir şeyiniz? Ha, ciddi bir şey yok. E, tamam vallahi çok şükür abi, olmasın. O yeter ya. Ciddi bir şey olmasın ya, tamam. Geriliyorum abi. Harbi geriliyorum yani okudukça. Cidden tüylerim diken diken oluyor. One bullet. Okay.